Depremin vurduğu Hatay'ın bereketli topraklarında buğday hasadı başladı. Türkiye'nin en bereketli topraklarına ev sahipliği yapan Hatay'da onlarca ürün yetişiyor.
Pirinçlik Mahallesi Arsuz Hatay'da doğdum. Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Tarımla uğraşıyorum. Mesleğim tarım, çiftçilik. Baba mesleği olunca e, toprağın içerisinde büyüdük.
Yaz sezonunun gelmesiyle birlikte hasat edilen ürün çeşitliliği de her geçen gün artıyor.
Toprakla bağdaştık, toprağı tanıdık. E, baba mesleği olduğundan ötürü e, tarımı sevdik,
Depremin vurduğu kentin yeniden ayağa kalkması için önemli bir role sahip olan tarım, bölge halkına umut olmuş durumda.
çiftçiliği sevdik. E, ve baba mesleği olmasına istinaden hem sevdiğimizden ötürü baba mesleğini devam ettiriyoruz.
Arsuz ilçesi Pirinçlik mahallesinde de geçtiğimiz sonbaharda ekimi yapılan buğdayda hasat başladı. Asrın felaketi sonrası üreterek hayata tutunmaya başlayan Pirinçlik Mahallesi sakinlerinden Bodur ailesi de yüz dönümlük tarlada buğday üretimine devam ediyor.
E, tarlada doğduk, tarlada büyüdük ama aklımızın yettiği ortalama on yaşından bu tarafa e, tarımla uğraşıyoruz.
Çocukluğundan beri çiftçilikle uğraştığını dile getiren elli bir yaşındaki İrfan Bodur şöyle konuştu.
Çocukluk dönemlerimizde e, karapatoz dediğimiz patozla, hani önceleri daha ilk başlarında orakla biçerdik. E, desteleri toplayıp buğdayları deste halinde bir yere yığardık. Patozla çektiğimiz zaman e, buğdayın samanı bir tarafa ve çıkan buğdayı tenekelerle alıp çuvallama yapardık. E, daha sonra da satışlarını ilgilenirdik. Daha sonralarında biçer bağlar çıktı. Yani buğdayı biçiyor, bağlıyor. Çok sevinmiştik. Ne güzel bir teknoloji demiştik o zamanlar. Daha sonraları işte biçer döverler tarlalara girdiğinde işte rahatlık bugünlermiş dedik. Birkaç saatin içerisinde buğdayımızı hasat ediyoruz. Buğdayı hemen kamyonlara yüklenip satışını gerçekleştirmiş oluyoruz. Gençlerimiz tarımdan soğudular. Şu an yeni yetişmiş genç arkadaşlarımız toprağa, tarıma küsmüş durumdalar ve hepsi farklı bir arayış içerisinde olduklarından ötürü e, tarımdan uzak kaldılar. Tarımı yapamıyorlar. Ve şöyle bir baktığımız zaman çevremize tarımla uğraşan insanların yaş ortalaması elli ve üzeri. Ve bu sebepten ötürü gençlerimizi tarlaya çekemiyoruz, toprağa çekemiyoruz. E, ortalama yüz dönüm civarında e, buğday ekmiş olduğumuz tarlalarımız var. Ortalama yüz elli dönüm civarında zeytin üretimimiz var. Ortalama yüz dönüm civarında narenciye ile uğraşıyoruz. Son durumda buğday fiyatlarını yedi lira üzerinden satmıştık. E, bu yıl henüz bir açıklama hala gerçekleştirilmiş durumda değil. E, zaten e, Buğdayın alıcıları da genelde tüccarlar alıyor.
E, babam öncelikle buğdayı biçmeye gidiyor. E, motorlarla buraya getiriyorlar. Buradan çuvallıyoruz. E, çoğunlukla hafta sonları gidiyorum. Okuldan geldikten sonra akşam üzeri bazen gidiyoruz. E, buğdayı toplarken böyle üstünden koca bir yük gidiyormuş gibi hissediyorum. Kendi tarlamızdan e, topladığımız buğdayları öğüterek un haline getiriyoruz. Ardından da e, ekmeklerimizi yapıp afiyetle yiyoruz.